Merhaba.
Merhaba.
Merhaba anneciğim. Ne yapacaksın bugün?
Ben bugün oynamalarım. Ben Pepe'ye bir süs.
Ay bu o- bu oyun hamurlarının üstüne ama şey bebekler yatmış. Elif, şunların resmini çekebilir miyim?
Hayır.
Neden? Çok güzel görünüyorlar.
Olmaz.
Hadi senin resmi de çekeyim.
Çek çekin.
Poz ver bana.
Anne videonun dışında fotoğrafını çekin ya.
Ay tamam, çekmeyeyim o zaman. Hadi. Şimdi Elif ne yapacak biliyor musunuz? Pepe ile Niloya'ya buradan çok güzel oyunlar yapacak. Değil mi anneciğim?
Bu bebeğin, bu bebeğin kolu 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 elbise varken kolu kolu böyle duruyor.
Buradan yemekler yapacak. Evet, biz bu lol bebeği yeni aldık ama elbisesini giydirince bu kolu böyle güzel durmuyor. Elif de elbisesini çıkarttı. Ama bak bu bebeğin elbisesi çok güzel duruyor. Değil mi anneciğim?
Evet, benim de artık bebek, yol bebeklerimiz.
Evet, hadi hangi...
Ama bunlar normalde anahtarmış.
Evet, hangi hamurunu açalım? Hangisini istiyorsun? Evet, hadi bakalım. Şimdi Elif kahverengiyle beyazı açtırdı bana. Onlardan çok güzel şekiller yapacağız. Bana da birazcık böler misin?
Yok.
Bak bence var ya, şuradaki güzel şekillerden yapalım. Bak ev yapalım. Pepe ile Niloya'ya bir tane ev yapalım.
Hayır. Şunu şunu yapalım.
Ha tamam, Elif şuradan e, Pepe ile Niloya Happy Birthday pastası yapacak. Hadi bakalım.
Ay bundan da ne kadar ses çıkıyormuş değil mi arkadaşlar?
Evet, Elif bu doğum günü süslerini bize hala söktürmedi. Burada duruyor.
Evet, burada ya, burada yaşasınlar.
<laughs> Burada yaşasınlar, tamam. Elif onları çok seviyor. Şuradan da güzel bir waffle yapalım. Ne dersin?
Kapatın kapatın arkadaşlar, yaparız.
Kuşumuz da ötüyor. Hiç susmuyor.
Bizim kuşumuz
Merhaba. Merhaba. Cici kuş. Hadi konuş. Hadi aşkım de. Cici kuş. Cici kuş. Cici kuşum. Aşkım, cici kuşum. Hadi konuş. Elif'le konuşuyordun ya. Aa, neden konuşmuyorsun?
konuşuyor anne, konuşuyor.
Şimdi konuşmuyor anneciğim. Çekiyorum ya, anladı galiba onu çektiğimi. Konuşmadı.
Konuşuyor.
Tamam bak şimdi ne yapacağız biliyor musun? Bunlardan minik minik kopartıp buraya şekil çıkarmak için bastırmamız lazım. Ne yapacaksın? Karpuz.
Tamam, çıkart şimdi.
Çıkartın siz arkadaşlar. Siz...
Bak cici kuş dedi, duydun mu? Ben gidince cici kuş dedi. Evet, bu minik karpuzumuzu şuraya tavamızın içine koyalım.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday to you. İyi ki doğdun Pepe. İyi ki doğdun Niloya.
Anne, anne. Anne, hadi çıkart.
Çıkartayım mı? Evet. Happy birthday. Koy bunu da. Bunun içine koy. Birazcık da kahverengiden çıkartalım mı?
Evet, beyazı yap yaptık. Biraz da kahverengi. Arkadaşlar, arkadaşlar almayın onu.
Dur anneciğim dur. Benim aklıma bir şey geldi, onu çıkartacağım. Sen de oradan çıkart. Acaba ben hangi şekli çıkartacağım? Hı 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 hı. Güzel bir güneş. Acaba Elif hangi şekli yapacak? Bak bak şu an kameraya çekmiyorum ya, nasıl konuşuyor. Aa, Pepe ile Nilo'ya bunu yaptım. Beğendiler mi sence? Elif, sence beğendiler mi? Elif de kelebek yapıyor. Bastır bastır. Ben bastırayım mı birazcık daha güzel çıkması için anneciğim? Ne dersin?
Hmm.
Wow, güzel çıktı kelebeğin.
Aa,
Koy kelebeğini de buraya.
beyaz, beyaz ve kahverengi.
Birazcık beyaz karışmış kelebeğimizin üstüne. Evet, bunu da buraya.
Bir birthday de koyalım.
Evet, happy birthday. Şimdi şuradan pasta yapalım. Hadi bakalım. Pepe ve Nilo'ya pasta.
Ne, ne koydum bak.
Gördüm. Şimdi kahverengi yoğuralım, onun içine koyalım. Elif'ciğim üstüne de süsler yapalım.
Olmaz.
Neden?
Yoksa karışıyor.
Hayır, böyle minik minik koyarız, karışmaz.
Hayır, hayır olmaz. Ama bastırınca, bastırıyoruz ya anne.
Evet, evet.
Yap öyle, öyle yoksa kötü olur hamurlarımız.
Tamam, hadi bakalım.
Yapmayamayız.
Ay.
Oy. Tamam, şimdi kapağını kapat waffle'ın. Böyle kapağını kapatıp bastırmamız lazım. Ben de bunu yoğurup keseceğim. Elif'e böyle minik şekiller yapsın diye keseyim. Pastanın üstünü süsleyelim.
Ben de öyle yapacağım.
Al bakalım, çıkarttın mı waffle'ı?
Bunu ben de öyle yuvar.
Dur ben onu bir düzelteyim, ver bana.
Hayır, ben de öyle yuvarlayacağım.
Arkasını çevir. Arkası... Aa, bozdum waffle'ı.
Hayır, yuvarlayıp senin gibi yapacağım.
E ben sana şekil yap diye onları öyle yuvarlamıştım anneciğim.
Ben de yapacağım.
Tamam.
Ben de kesmek istiyorum.
Al, senin, senin bıçağını almıştım zaten.
Bu da senin bıçağın değil mi?
Evet.
Neden o da senin bıçağın? Hı?
Sen vermiştin ya bana.
Kırmızıyı ver. Kırmızıyı verin.
Kırmızıyı mı açalım?
Arkadaşlar.
Evet. Bu waffle'ımız hazır. Pepe ile Niloya onu yiyecekler. Elif de şimdi başka bir şey yapıyor. Sen ne yapacaksın anneciğim?
Söylemem.
Lol bebeğine yap sen de bari yemek. O da acıkmış. Aa, Maşa ile Baykuş kız da acıkmış. Maşa bunu yesin.
Hayır, hayır olmaz. O misal.
Aa, Maşa bunu sen yemeyecekmişsin. Elif izin vermiyor. Baykuş kızımız devrildi.
Az önce ben ne yapmıştım?
Onu yapacaktın sen. Kırmızı istemiştin. Bastır.
Hayır, az önce ben ne yapmıştım?
Bilmem. Ne yapmıştın anneciğim?
Tabii ayak, tabii ki.
Hmm, şu ayağı. Evet. Büyük bir çilek çıkartacağım ben de.
Ne yaptım arkadaşlar?
Aa, hamurumuz düştü.
Ay,
Hamurumuz yere düştü. Elif nereye gittin?
buradayım. Ay, şeklimiz bozuldu ya.
Bu pasta şekilleri çok güzel. Bak ne kadar güzel şeyler çıkartıyor. Şöyle koyacağım.
Ay arkadaşlar, yardım edin.
Evet, Elif'e yardım edelim birazcık.
Arkadaşlar yardım edin. Şunu şu arabayı çıkarsın.
Ver çıkartalım.
Sürüyorum. Hı hı.
Size bir sürprizim var. Bir sürpriz getireyim mi size?
Bak Elif ne kadar güzel çıktı araban.
Size bir sürpriz getireyim mi?
Ne sürprizi getireceksin bize?
Biraz uzak bir yerde olacağım ama bir arkadaşlar.
Evet, videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Anne olmaz, olmaz. Anne olmaz, olmaz.
Ne göstereceksin bize?
Anne olmaz ya. Eee, oyun oynama, oynamamıza devam edelim.
Hadi göster. Ama arkadaşlar like atsın dedim videomuza, abone olsunlar dedim. Yeni videolarımızı çekmemiz için like atmaları lazım, abone olmaları lazım.
Arkadaşlar, anne kapatma videoyu ama.
Tamam hadi. Yemek mi yaptın? Kime yedireceksin onu?
Bütün misafirlerimize.
Bütün misafirlerimize yedireceğiz onu. Maşa yesin. Baykuş kız yesin. Pepe yesin. Lol bebek yesin.
Bitti, bitti bu.